Evet arkadaşlar. Evet. Boş ver. Onda abone olmayı unutmayın. Abone olmayacaksanız da olmayın. Buradakinin dediği gibi. Store'da ne var? doksan dokuz T L'm ne var? Nasıl var? doksan dokuz M. doksan dokuz. Anam. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Tamam, devam edebiliriz. Ben sen kimsin oğlum? Ne diyorsun oğlum? Küfür etme lan. E. Aha. Şimdi sıçtım ağzına. Şimdi sıçtım ağzına. Şimdi ananı laciverte boyadım. Hey Tony. Diyemem bunu. Pot. Pot. <laughs> Yok etti direkt. Adam ateşle kurtarırsan ne olur? Ana yeni yanma. Oha, kanamamış bile. Neyse, benim, benim oynayacağım bu oyun değil. Bu. Devam ediyor değil mi? Kaç dakika olmuş? Onu bile göremiyorum ya. Fruit Playground oynayacağız. Ne? Ne? Play. Ben video olsa. Video baya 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 baya. Çünkü ilk defa people, ben buna people playground diyeceğim işte. Bu kadar. Anladınız? People playground. Eh, işte öyle diyorum. Anladınız.
Alışmadım. O yüzden daha böyle çok kısa videolar çekeceğim bunda. Lan ne yaptın? Niye vurdun beni? Niye vurmayayım ha? Sonuçta ben kimim?
Mermen iyi oldu.
Kötü bir. Ne kötüsü lan?
Annesi.
Ne diyorsun sen?
Yemek Yasemin'in yanına
Ha? Ne oluyor lan orada? Lan adam ölmüş. Şimdi seni mi öldüreyim bu adamı? Seni be, be, hayır adamı. Ha, tamam.
Biz Yasemin ablanın herkesi
Dur lan, aklıma bir şey geldi.
Bir kere bir şey almıyordum.
Bu adamı buraya koyarsam,
Yapmasın ben.
bu adama bundan atarsam,
Arkadan Ayşe'nin kızı
yanına dökersem bunu,
Yasemin'e. Kız dedi Yasemin'in merakı. Sonra öyle kaldı. Bir de Ayşe benim bize gelmek istiyordu.
döküyor koyarsam işte.
Ayşe gelmedi miydi?
Buraya bomba koyarsam.
Nexus istasyonunda ne yapmak istediğinize siz karar verirsiniz. Bir sürü farklı
Hayır.
İnsan bir kız aşağıya gelip Bir şey dedi mi ki?
Buradan sonra bombayı alıp açarsam, atarsam, bu adam uçtu öldü.
Göçerdi biliyor musun?
Bu adam bunu hak etti.
Demiyor anne. Demeydi zaten Geldiğinde bir şey dedi dedi televizyonda da.
Hoppala.
Yani Ayşe de dedim. Ayşe dedim ben de mesela Meryem Allah var mı dedim. Üstüne anlıyor dedi. Sonra niye anlıyor ben ben de bunlar da dedi. Hemen ben anlıyorum anladım.
Adam ölmüş olamaz. Anam yanıyor. Anam yanıyor.
Yani Cerrahi bir gelirken şey yapmış ben şey.
Al şunu. O ne ya?
İşte yengemin de şey çalılar takım oldu. Bunlar ince aldı. Tespitleri takılmadı, çalları takılmadı, tespitleri takılmadı. Öyle. İkizden uşak. Uşaklar ikizler.
On beş. Altmış sene diyor ama ondan sonra üç sekiz on altı, üç sekiz. Tabii tabii geldiğinde
Oha, dur bir buraya bir adam koyarsam.
Öbürü de bataniyesi var.
Aman ha, aman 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 dur dur. Gitmesin.
Para kalmadı bende.
Adam. Adama bak. Adamın ciddiyetliğe bak. Adamın ciddiyetliğe bak.
Hiç almayayım hiç olmazsa bu hambalın yerine çocuklarıma beş köşeye dağılırdı. Anla.
Hadi bay bay. Tövbe estağfurullah. Sen benim.
Şimdi sattım alırdım.
Evet sana. Yeniden.
Kazan
Lan o hareketi yapma lan. Aa, yapma.
alamayacak. Ayşe'me de
O hareketi yaparsan seni vururum.
Yazgının da alamayacak. Öteki ben buna erken
Yapacağım. Ne olmuş?
Satırım gayrı aldım diye.
Biraz ilk önce ayağından başla.
Sadık abi ondan şimdi bir tane kaldı. Ondan
Anne.
İşte biraz da dediğim gibi kırktım dört yüz.
Bacaklarını bir bize.
Beş dakika tamam vardı. Ondakiler vardı gayet takımı. Akşamda yapıyordum da sattık.
Kafasına sokacağım şimdi.
Evet.
Anam. Baseball.
Nexus istasyonunda ne yap?
Nerede? Bu var. Bu olduğu için ben çok rahatım. Kırıl. Kırıl. Şimdi bu adam, bu araba, bu kadar adamı. Seni bir atalım adamlar. Hı? Bu çok garip gözüküyor ha. Bu adamları tek bir tek on saniyede öldürebilir mi? Çok canlıyım beni. Lan.
Zort. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Oh. Oh. Çok rahat. Oğlum şu ses niye bu kadar rahatlatıyor? Lan. Lan tövbe estağfurullah, ne olur. Adam araba, adamın kafası arabası. Evet, çok kısa olduğunu biliyorum. Kısa olmuş lan. Galiba olmamış. O zaman bye bye.